Ama görünmüyorlar bende. İstek atabilirler mi? Hah. Niye katıl butonu çıkmıyor? Hah.
Niye bu mahallenin muhtarlarındaki muhtar babacım gibi girdi yayına? O ne lan?
Bu ne lan?
Oğlum bu kız harbiden ona benziyor lan Marul, senin dünkü dediğin diziye.
Gökçe ne bunlar?
Kunduzlarım. Kunduzlarım ve ben.
Buz devri, buz devri.
Tamam at onları, olmaz öyle.
Onlar gitsin.
Aa, duymasınlar.
Ne yapıyor?
Aa iyi tamam, Gökçe de delirmiş. <laughs>
Bu ne oğlum?
Sus sus Marul, duymasınlar, delirdi karı.
Marul isimlerini sorsana bir
Tamam tamam.
Duyma sakın, duyma, duyma.
isimlerini.
Tamam duymasınlar, özür dilerim.
Marulcum, Mefcim ayıp ediyorlar ama ya duymayın sakın.
Özür. Özür dilerim, özür dilerim.
Onur, Onur bir de isim koymuş, isim koymuş bir de.
Ay çok tatlı.
Marul ve Mef.
Evet evet. Vay demek Onur abini koymadın ha?
Onur abicim benim arkamdaki kunduzlardan bahsediyoruz.
Doğru söylüyorsun evet. Ben senin her zaman yanındakiyim.
O ne demek
O yüzden.
Şimdi seyret bakalım Gökçe Kunduz'u.
ya? No.
Evet.
Hayırdır Gökçe, ne oluyor?
Yani diyor
Ne
İzle bakalım.
<laughs> Duymayın, duyma Marulcum,
kunduzu?
ki ikiniz
duyma,
Ha, neyin
de diyor abaza
duyma.
kunduzu?
kunduzsunuz. Onur abimden zarar gelmez diyor.
Ha, neyin kunduzu? Hey!
Ama çok tatlılar baksana.
Arkadaşlar tekli mi takımlı mı?
Bak bu
Biz takım
Arkadaşlar
Mef.
değiliz.
takımlı abi, takımlı baba.
Takımlı. Okey bro.
Yapma
Okey.
Takımlı baba.
Onur abi
Takımlı.
Bu Mef, bu biraz böyle bakıyor.
ya.
Vallahi ben kunduz olmayı kabul ediyorum da Mef tam bir kunde.
Ben de senin gibi bakayım mı?
<laughs>
Ne dedin?
Ya TikTok be.
Umut Bey sağ olun. Ahmet abi hoş geldin.
Arkadaşlar donat donat.
Donutları salın.
Donat hediyesi. Bakalım Gökçe ne
Neyli?
Donutları salın.
yapacak merak ettim. Donat hediyesi arkadaşlar.
Ha, donat. Ha.
Biz 3 kişiyiz.
Evet evet. Donat.
Abi ekranı donatalım.
Gökçe iyi misin canım?
İyiyim.
Sadece donat yollanıyor.
Enerjim biraz düşük ama şimdi yerine gelecek.
Marul.
Fark ettim onu al oralardan ama hakikaten iyi gözükmüyorsun.
Marul.
Neyi?
Ne oğlum, biz yavşıyor muyuz birine?
Bunları mı?
Mef, Marul.
<laughs> Aa, donatlı yapıyoruz.
Bak bir şey sorabilir miyim beyler? Bay Onur teşekkür ederim. Bir şey söyleyeceğim. Bir sessiz olabilir miyiz? Çok aynı anda konuşmaya başladı bu ekip bak. Birbirimizi hiç dinlemeye başladık bak hiç ama.
Bro bana konuşma sırası gelmediği için bağırarak konuşuyorum.
Özellikle Mef bak çok üst üste konuşuyorsun Mef.
Aa Mef'e bak ne oldu. Bir daha yap Mef.
Ne alaka abi?
Ne olursunuz bak lütfen birazcık artık buna özen gösterin.
Abi, donatları salabilir miyiz?
Bak Emin abi de susuyor.
Donatalım. Sadece donut yollanıyor. Sadece donut yollanıyor.
Evet. Gökçe'cim o omuzundakileri neden oraya koymuştun?
Merdo. Sadece donut yollanıyor.
Nasıl?
Evet çok güzel. Tamam arkadaşlar devam edelim. Devam edelim. Artık sorgulamıyorum ben de.
Nedeni mi var? Ne kadar tatlılardı. Bak Marulcum mesela.
Tamam sorgulamıyorum ben de.
Neden Marulcum?
Sorgulamıyorum. Sorgulamıyorum buyurun. Yayın yayın değil ki Endonezya kerhanesi anasını satayım.
Aa,
Abi neyin kerhanesi?
Abi donatın donat donat.
Abi sadece donut
oraları bile görmüş
Gökçe.
sayılıyor bu arada.
Onur abi.
Herkes
Gökçe.
Tavuk.
tıklayabilir mi?
Gökçe.
Teşekkürler tavuk.
Adam başı 7 tane donut
Efendim.
Ha Gökçe!
yazdım bu arada.
Efendim ya.
Bana neden bağırıyorsun ya?
Söyle.
Ha, takımlı mı?
Aa, bak bizim de bir şey bulmamız lazım. Hemen gel. Biz de bir şey bulalım gel. Efekt bulalım hadi.
Gel.
Hadi çabuk.
Hadi gel senle de biz bunu... Aa, bu değil. Senle de biz şey olalım Gökçe, hadi gel.
Ne olalım?
Gökçe sen, ben köpek balığım, sen de hamsi.
<laughs> Köpek balığı ve hamsi mi bunlar gerçekten?
Ben köpek balığım, sen hamsisin.
<laughs>
Eyvallah.
Hadi gel. Beni kovala.
Ben şey ama miyop miyop.
Abi donutları salın.
Bu sefer sen beni kovala.
Bir dakika ya.
Adam başı 85
Bu
Sen niye köpek
kazanıyor.
sefer sen beni kovala.
balığı ben hamsi? Ben balina o zaman.
Gökçe bir şey diyeceğim.
Ben balinayım.
Gökçe düşün. Gökçe düşün. Deniz altındayız.
Bıyıklı.
Gökçe. Gökçe düşün, deniz altındayız ve bu şarkıyı dinliyoruz, tamam mı?
Kedi balığı. Sen kedi balığı olabilirsin bu bıyıkla şu an.
Tamam.
Tamam diyor.
Ben sana kediyi göstereceğim. Gel, senin kedin burada. Dinle bu şarkıyı.
Bir vururum görürsün sen.
Deniz altında benim iPhone 14 Pro Max'im varmıştı. Telefonu ıslaktan şarkı çalıyor, tamam mı?
Sen ne anlatıyorsun ya?
Dinle.
Kedi balığı.
Dinle! Sadece bana bak.
Kedi balığı. Kedi balığı.
Abi donutları salın, küflü peynir.
Kedi balığı.
Gelmedi bu küflü peynir bize artık hala ya.
Bak ayıp ediyorsun. Kedi balığı.
Gökçe!
Heh.
Marul bana bak Marul.
Denizde ne kadar anlamlı bakarsan bir insana o kadar anlam yükler misin?
Yapma.
Hadi bak.
Sen gel bu sefer.
<laughs> Bunu da yapmazsın ya.
Benim tek dostum gölgelerim, çek vur hadi ben de seni tek kurşun bile
Gökçe yeniliyorsun.
Gitgide daha imkansızlaşıyoruz Mefcim. <laughs>
Gökçe çok zor. Gökçe çok zor biliyorum ama lütfen gülsene.
Onur abi. Ay ne kadar tatlı oldu.
Ya ben sanatçı olacak adamdım. Ne oldum ya?
Oğlum ben çıkamıyorum buradan.
Oo.
Ha bak.
Nasıl iptal edeceğiz bunu ya?
Oğlum bu ne lan böyle?
Gökçe.
Roberta Tamo'ya benzedim.
Marul kapattı efekti.
Tamam tamam Gökçe.
<laughs>
Ananı satayım. Onur abi.
Allah.
Oh, Onur abi Mesut
Çok kötü ya.
Onur kardeşim.
abiye benzedi. Ananı satayım.
Beyler ben Semih Taşyürek olarak devam edeceğim yani.
Aa ama ben bunu ya ne nasıl oldu da tık.
Onur kardeşim.
Kurbana. O hediye atın la biraz. Oo!
Maru.
Ben de Efecan olarak devam edeceğim. Efecan.
Sen niye böyle bir kız oldun?
Semih Taşyürek'im ben de.
Çok ayıp.
Oo!
Çok ayıp.
Efecan var ya, Efecan.
La biraz hediye atın. Bu eski yancıyız ha.
Canlar son 47 saniye hadi. Yeniliyoruz, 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 yeniliyoruz.
Eski yancıyız bu eski. Hediye atın biraz.
Hadi, hadi, hadi.
Hayırdır ya?
Tavuk suyu.
Gökçe böyle de yakışıklı mıyım?
Abi donutları salabilir miyiz? 300, 400'e 400, 360 falan gerideyiz.
Doğru söyler misin? Böyle de yakışıklı mıyım?
Lütfen.
Mefcim ne diyeyim ben sana ya?
Sadece donut sayılıyor arkadaşlar. Sadece donut sayılıyor.
Zeliş,
Doğru söyle
İmdat.
Ayhan durmayın,
ama bak.
İmdat.
durmayın.
Şu hale bak. Ne olur bir daha
Gökçe bak.
Hadi, hadi.
birbirimizden haber sefe kaçmayalım. Evet.
Donut, sadece donut. Sadece donut. Abi çok az fark var, çok az
Abi
Gökçe.
fark.
yeniyorlar son 10 saniye.
İmdat. Yakaladık, yakaladık, yakaladık. Geçiyoruz bile. Deniz Emir, Deniz Emir. Eyvallah Ramazan abi sağ ol. Deniz Emir pastanesi var. İşte bu kadar.
Benim adım İsmail Yıldırım.
İşte bu kadar lanet olası pislikler. İşte bu kadar oğlum. Nerede benim şarkım?
Beyler takımlıydı ha takımlı.
İşte geliyor. Lanet olsun şakşuka.
Beyler takımlıydı.
Abi teşekkür ediyorum. Hakkınızı helal edin.
Takımlıydı, yenildiniz. Siz yenildiniz. Bastık size. Evet.
Takımlı yenildiniz.
Abi lütfen biraz daha kibar konuşabilir misin?
Takımlı yenildiniz koyduk.
Evet aynen soktuk. Evet arkadaşlar.
Ya Rabbi.
Sen bize böyle dersen öyle olur Mef.
Ne oldu Kunduz Gökçe?
Onur abi.
Ha ne oldu? Kunduzların nerede? Bitti mi?
Ne oldu?
Ha? Dolarlar liralar gitti mi? Ha? Kunduzlar nerede? Tamam Marul, çok eğleniyorum. Polis! Tamam beyler. Marul. Cezalarını yapsınlar. Cezalarını yapsınlar evet.
Pardon birader unuttum ya.
Evet Mef.
Abi dün cezadan kaçmıştınız. Onun haberini yapabilirim.
Onu yaptık az önce, cezamı yaptım. Seksek oynattın ya bana. Unuttun herhalde.
Ama hep beraber yapmıştık.
Evet.
Burada kaçtım.
Yok az önce benim o cezam yapıldı. Evet. Marul hangisini yapmak istersin önce?
Tabii ki de MF.
Ne demek o ya?
Mefe ceza ver.
Evet.
Düşün biraz. Tamam ben Gökçe'ye iğrenç bir ceza buldum. Gökçe senden çok kötü bir oyunculuk isteyeceğim yine. Tamam mı?
Tamam.
Çok aşık olduğun bir erkek var. Çok aşık olduğun hayatta. Öpüyorsun, sarılıp koklaşıyorsun, evden çıkıyorsun işe. Sonra evde bir şey unuttuğunu fark ediyorsun. Eve çok aniden geri dönüyorsun merdivenlerden. Eve geri döndüğünde erkek arkadaşını başka bir erkekle yakalıyorsun.
Onur istersen bu cezayı, Onur istersen sözünü kesiyorum kardeşim.
Bir dakika Marul.
Bu cezayı Acun abi arayıp eksene satalım bu cezayı.
Hayır bir dakika Marul. Başka bir erkekle yakalıyorsun Gökçe.
Onur abi.
O anki üzüntünü oynamanı istiyorum.
Başka bir erkekle mi yakalıyorum?
Evet.
Erkek arkadaşını başka bir erkekle.
Şunu istiyorum senden. Bir dakika şimdi tekrar anlatmam mı gerekiyor size?
Tamam anladık anladık.
Evet.
Konulu
Ben
Gökçe
bu.
anlamadım.
Konulu.
çok mutlu bir şekilde evden çıkıyorsun erkek arkadaşını sarılıp canım gelirim diyorsun. Bir şey unutuyorsun. Bir dakika sonra geri çıkıyorsun. O sırada eve erkek almış bir saniye içinde. Onu görüp şok oluyorsun.
Kız mı alıyor erkeği?
Ne?
Allah Allah.
Kız mı alıyor erkeği eve?
Tamam ben anladım abiciğim.
Mef. Mef. Ben seni arayıp anlatacağım yayından sonra. Sen boş ver şimdi.
Abi anlamadım ama ya.
Tamam anlayanlar izlesin sadece.
Onur abinin hayal gücü. Tamam.
Evet. Gökçe'cim müziği veriyorum.
O zaman en başta çok pozitif sonra da üzücü müzik verebilir misiniz sevgili Reji?
Evet. Çok pozitif, aşk dolu.
Teşekkür ederim. Tamam.
Aşk dolu tamam mı? İlk başta ben sana müzikleri vereceğim.
Harun.
Marul senden de bir şey rica ediyorum. Sen de bunu televizyonda izleyen adam ol tamam mı?
Ben
Tamam.
Sen de sadece izleme.
Sen bekle.
Ama önce
Dur bir dakika bu final değil. Evet.
şimdi erkek erkeğe mi basıyor anlamadım ki.
Dur önce bir güzel müzik açın. Bir dakika dur.
evet abi güzel müzik başla.
Bir dakika. Önce evden güzel çık. Bir dakika. Bir saniye bekleteceğim seni. Yazıyorum müziği.
Daha ne kadar güzel olsun.
Ama bro izlemeye başladık hadi.
Gökçe güzel çık evden hadi başla.
Nerede bıraktım kalbimi bilmem. Nerede unuttum
Şimdi evden çıktı sevgilisiyle.
kalbimi acaba?
Şimdi bir şey unuttu. Bir şey unuttu, eve geri dönüyor. Eve geri dönüyor. Erkek arkadaşını uğurladı. Şimdi bir şey unuttu, eve geri dönüyor. Marul müziği dinle Marul. Müziğe bak müziğe.
Benim izlediğimi unutma ama.
Marul niye sen bunu her hafta kaçırmadan izliyor gibi izliyorsun?
Ben devam edemeyeceğim abi.
<laughs> Başak çok teşekkür ederim Başak. Marul'u gördünüz mü? Her hafta bunun için eve gidiyormuş gibi izliyordu.
Ben bunu günü bekliyorum.
Marul bir daha izlesene Allah aşkına.
Bugünü bekliyorum.
Ne olursun izler misin bir daha aynı şekilde? Bak Marul'u kaçırmayın bak.
Ben her çarşamba bugünü bekliyorum.
Çok iyi yaptın. Ben devam edemeyeceğim.
Marul Netflix'te bunu en son izlenenlerde tutuyor. <laughs>
Abi şimdi Gökçe'nin erkek arkadaşı erkek eve erkek mi almış?
Oh. Mef, Marul ben anlatamıyorum. Sen de anlatamayacaksın büyük ihtimal. Gökçe sen anlatır mısın Mef'e?
Evet Mefcim, evet öyle. Doğru, doğru düşündün.
Tamam. Tamam Gökçe'cim.
Onurcuğum çok cana kalp Onurcuğum.
İşte Mef bu ne biliyor musun? Allah herkese her şeyi vermiyor demek. Evet Marul, Mef'e ceza ver.
Bugünlerimize de binlerce kez şükürler olsun.
Tabii ki çok şükür. Evet Marul, Mef'e ceza ver Marul hadi.
Onur abi bu arada tişört çok yakışmış ya. Hep gömlek giymene gerek yok.
Teşekkür ederim canım.
Vallahi tişört de daha çok yakışmış.
Abi hep dümen yapmana gerek yok.
Evet.
Böyle de giyinebilirsin.
Bundan sonra böyle giyineceğim artık.
Mef çamaşır makinesinin içine telefonunu koysun, 5 dakika bu PK orada devam etsin telefonunda.
<laughs> Bozulur lan.
Yok çalıştırmayacak, orada koyacak.
Of Başak TikTok live attı Marul yine.
Ben engelledim, görmüyorum, yukarıda geçmiyor.
Ben de engelledim.
Başak bana bugün 4 tane TikTok live attı. Başak Yılmaz!
Kapıda
Başak Yılmaz!
Başak ne yapmaya çalışıyorsun lan?
çift tıklayın arkadaşlar. Beğenimiz 331 bin beğeni çift tıklayın.
Ya Başak yeter Başak! Gökçe Başak var ya Başak. 5 tane köpeği var diye Marul'a benzeyen.
Evet.
5 tane TikTok live attı bana.
Benzemenin tarafı da buradadır başa.
Marul vallahi boş söyledim.
Marul sakin ol.
Hayır Marul'u.
Başak'ı tanıyorum ondan evet.
Başak çok teşekkür. Marul. Bir dakika dur.
Onur, Yeliz'in neresi Marul'a benziyor?
Bir dakika Marul. Bir dakika. Düzgün konuş lan.
Aa Marul.
Bir dakika dur. Gökçe. Gökçe. Gökçe.
Abi ne bağırıyorsun?
Boşluğuma geldi abicim.
Sakın. Sakın görmeyeceğim bir daha.
Ay. Ben Başak'ı çok seviyorum bu
Sakın görmeyeceğim.
Ya hayır, herkesin bir yeri bana benziyor.
arada. Çok güzel.
Ben merak ettim Yeliz'in neresi bana <laughs> benziyor diye.
Gel ben sana benzeteyim Marul.
Bir dakika göstereceğim. Başak bana bir fotoğrafını atar mısın köpeğin ya?
Mef sen de bende bir yere benziyorsun ama burada söyleyemem.
Marul haddini bil, haddini.
Aynen sen de.
Terbiyesiz adam, haddini bil ya da YouTube'a dön.
Herkes haddini bilecek. Sadece ben değil.
Başak yazın, kalp koyun arkadaşlar. Başak çok teşekkür ederim. Vallahi bir yaptı beni be.
Herkes haddini bilecek. Sadece ben değil.
Başak yeter be Başak.
Abi Başak bizim Başak mı?
Mev, İffet'i bilir misin sen?
Evet.
İffet yaparım sana şimdi çamaşır makinesinin içine.
Gel ben sana Yılmaz'ı göstereyim İffet'ten hariç.
Mef'in kafası sıkıştı.
Abi
Başak yapma lan şey, Başak beni anlıyor bak. Başak diyorum, başka bir şey diyemiyorum.
<laughs> Git.
Mef yapma Mef.
Git bro, iyiliğini istiyorum.
abi internet çekmeyebilir.
<laughs>
Ulan bir bulamadım şunu. Mef yapma lan.
Çekmeyebilir. PK'ya başlayabilir miyim?
Yapma Cemil. Cemil yapma.
Abi. Lan internet çekmeyebilir. PK'ya başla Onur abi.
Bak. Bak bak Gökçe.
Cemil dur, Cemil dur. <laughs>
Aynı benim köpeğin aynısı.
Marul'u işte, Marul'u dememin sebebi oydu.
Onur saçımdan başka yerimde kıvırcık.
Evet.
Görmek istersen.
Biliyorum, duydum. Birazcık temiz ol.
Aynen.
Birazcık temiz ol da kıvrılmasın.
Duymana sevindim. Duymana sevindim.
Birazcık temiz ol da kıvrılmasın.
Abi PK'ya başlayabilir miyiz?
Yapma Cemil. Hak edene hak ettiği gibi ben de böyle.
PK'ya başlayabilir miyiz? Takım arkadaşım zor durumda.
Bir dakika bir şey söyleyeceğim. Marul, Gökçe.
<laughs>
Mef biz sana gerçekten şarkı çıkartmaya falan çalışıyoruz. Farkında mısın yaptığın şeyin şu an?
Abi ben yarın kaydım var biliyorsun bunu. Lütfen.
Evet gel. Takımlı gelin.
Abi neremle tıklayacağım ben buraya?
De artık nerenle müsaitsen.
Onur, Onur.
Marul çamaşır makinesinin içinde şu anda döndürmüyor ki.
Şunun ucunu döşeyelim abi. Şunun ucunu döşeyelim abi.
Onur abi.
Olanları kirişleri dolanalım abi.
Onur abi.
Mef çalıştır çalıştır.
Olanları kirişleri dolanalım abi.
Yani abi o kadar da değil abi.
Sağ banyoya ulaşalım abi.
Tamam sen çık.
Şöyle yap Mef, şöyle yap.
Telefon dönsün.
Ulaşalım abi. Hiçbir şey olmaz.
Onur abi bir şey diyeceğim.
Fırat bu abi.
Tamam sen çık, telefon dönsün, sen çık.
Kuş gibi uçma, Fırat'tan şaşma, yazık olur.
Kapat. Çalıştır.
Sakın ha.
Çalıştır.
Tesisatın ve tesisatçının dostu.
Döndür döndür.
Fırat Green.
Geri zekalı seni.
Döşeyelim abi.
Bakayım yapacak mı? O kadar salak değildir herhalde Gökçe. Yap yap.
Abi yok. Aa!
Buse'cim sağ ol, teşekkür ederim, çok sağ ol.
Aa, su gelecek su.
Ne çalıştırıyor?
Yap yap. Batuhan'ı çağır, Batuhan'ı.
Makineyi çalıştırıyor lan.
Marul gerçekten Allah tiple beyni aynı anda vermiyor, görüyorsun değil mi?
<laughs>
Vallahi billahi. Allah'ıma şükürler olsun yani. İkisinden de var birazcık. Mef kırarsın kırarsın.
Fişi çek, fişi.
Telefonu alamıyorum.
Alamazsın normal.
Fişi çek, fişi çek.
Onun içine koyduğun için gerizekalı alamazsın.
Lan fişi çek, fişi çek.
Marul şu anda onu söylememiz mümkün mü sence? Heh, tamam evet.
Abi. Lan su akmış lan buradan.
Efendim ilk astronot. Efendim astronot Mef.
Abine sok. Abine sokayım abine ya. <laughs>
Adana'ya giden ilk astronot. Evet söyle.
Abi. Abi cezam yetmiyor mu?
Çık git. Çık Allah rızası için çık şuradan.
Beyler Başak yengeniz mesaj attı. Adem alamayacak sıralama bizim diye.
<laughs>
Yenge mi? Abi neyin yengesi?
Ben 2'de kapatıyorum. 2'de kapatıyorum.
Abi 97 ayrı kişi güle tıklayabilir mi?
Bravo Başak.
Abi 97 kişi.
97 ayrı kişi gül.
Abi 90 Gökçe hadi odaklan artık ya. Hadi ya.
97 ayrı kişi gül.
97 kişi chat 97.
Gökçe telefonuma su akmış, ne yapacağım ben?
97 kişi güle tıklıyor.
Beyler sonun.
Teşekkürler, teşekkürler. Hakkınızı helal edin. Çok sağ olun.
Bunu nasıl çekeceğim ben buradan? Sesiniz bulut bulut geliyor bana.
Anasını satayım çocuk günaydın, merhaba, selamdan çok yenge kelimesini kullanıyor ya özel
Başak çok teşekkür ederim. Başak yazın kalp koyun arkadaşlar.
Gökçe bana mı yazıyorsun?
hayatında.
Helal olsun vallahi. Kız şov yaptı ya, yemin
Ha?
Tuzlu peynir.
ederim.
Evet.
Başkan eyvallah.
Yemin ederim şov yaptı.
Neden?
2 katı beyler.
Alican Bey teşekkürler.
Beyler 2 katı.
Atakan Bey, Enes Bey sağ olun. Teşekkür ediyorum.
Neden yazıyorsun bana?
Hadi chat hadi.
Yemin et.
<laughs> Vallahi.
Hayır hayır. Evet de o zaman, evet de.
Muhammed.
Evet de o zaman.
Hadi Ayhan, Kiper harikasınız arkadaşlar. Saldırın canlarım. Oo.
Oğlum ne oluyor ya buna? Başak. Allah çarpsın seni döverim ha. Ne oluyor ya?
Oo. O ne? Hoş geldin.
Bizde niye kimse yok bugün?
Teşekkür ederim. Tavuk suyu. Kiper Ömer teşekkürler.
Kim?
Eyvallah.
Kim suyu?
Tavuk suyu. <laughs> Çok ilginç isimler var destekçilerin.
Ha.
Muhammed hoş geldin. Onur abinin yüzündeki hafif
Arkadaşlar Başak yazın kalp koyun.
Hocam buna ya. Ha.
Arkadaşlar taşak yazın kalp koyun.
Başak'cığım çok teşekkür ederim.
Metin abi.
Resmen bütün TikTok'la Başak geçtim bugün.
Vallahi öyle anladım.
Bazen bir kadının başakları demek ki daha ağır gelir hepsine.
Abi taşak yazın kalp koyun.
Başak'cığım çok teşekkür ederim.
Taşak kalp.
Marul ben sana taşak koyarım ama.
Taşak yazın kalp koyun.
Kız 28 level oldu anasını satayım ya.
Arkadaşlar taşak yazın kalp koyun.
209K attı lan.
Eyvallah cansınız. Bil mukabele.
Gökçe yeniliyor.
Arkadaşlar Başak yazın kalp koyun.
Cansınız, hakkınızı helal edin. Taşak yazın kalp koyun.
Gökçe yeniliyor.
Evet.
Başak bugün ne istiyorsa o. Başak ne istiyorsan o.
Cansınız.
Bugün sen ne istiyorsan o.
Aynen öyle. Başak bugün ne istiyorsa o.
Son bir dakika. Son bir dakika. <clears throat> Bugün çok zor, yargıç yok gelmedi vallahi bugün.
Abi ben başlığa takip ediyorum zaten.
Zorladım. Şarkı söyleyeceğim.
Abi, Onur abi.
Başak ne derse o.
Aynen öyle, ne derse o.
Yapacak bir şey yok. Başak ne derse o.
Onur abi.
Aynen öyle. Taşak ne derse o arkadaşlar, takip edelim.
Yapacak bir şey yok.
Ya başlayacağım ama ha.
Aynen. Yapacak hiçbir şey yok.
Oo, son bir dakikaya girdi
Bir şey
Aynen öyle.
Onur abi.
yazmadı. Şey, iyi ki varsın yazmış.
Bizde de son 30 saniye.
Takip edelim.
Ulan az önceki gibi eğer var ya yine biri verirsem harbiden yazıklar olsun be.
Taşak candır.
Son 40 saniye.
Abi yenilmeyeyim ya. Yenilmeyeyim ya.
O kadar. Takip edelim ne derse o arkadaşlar. Değil mi Mef?
Sokarım şimdi nefini ha.
Taşak ne derse o, takip edelim Taşak.
Ya ben gel, ben sana ne derse o olsun o zaman.
Gel senin başağın burada mı?
Ya gel senin.
Beyler son 15.
<laughs> Devam ediyor Onur abi.
Daha buradan Adem alamaz alamaz. Son 10.
Bunun internet niye X olur gibi amına.
Son 10.
<laughs> Anlamadım ki ya.
Marul konfetileri hazırla Marul.
Abi saatlik sıralama yenileniyor. Öyle böyle girmeyelim. Son 3 saniye var. Yastığı altına tam cebinin dondurmayı gibi çıkartmayın.
Beyler konfetileri hazırlayın.
Hedef ilk 7.
Birinci oldum birinci. Başak! Başak!
Şimdi bizim devranımız. Şimdi.
İşte! İşte! İşte!
Taşak yenge. Ne?
Hepinizi öpüyorum. Hadi görüşürüz.
Taşak yenge
Hadi bay bay.
Gel senin
cansın.
Hadi.
başağın burada gel. Nereye abi nereye?
Kaçta 2'de gidiyorum dedi ya.
Oğlum bu ne lan?
Ben de gidiyorum, öptüm sizi çok canlar.
Oğlum bu ne oğlum? Sıralama bir oğlum ki.
Hadi kendinize iyi bakın, bay bay.
Gökçe.